Arkadaşlar tekrardan selamlar. on birinci sınıf yazılı hazırlık çalışmalarımıza devam ediyoruz. Modern Atom Teorisi Part birdeydi. Gazları yaptık. Şimdi neredeyiz? Sıvı çözeltilerdeyiz. Sıvı çözeltilerin baş kısımlarında olmanız lazım. Bu derişim birimlerine kadar ki olan kısımda. Ben de soru üzerinden sizlere bu hatırlatmaları yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Hadi o zaman zaman kaybetmeden ne yapalım? Sorularımızı beraber çözelim ve kolay olduğunu beraber konuların görelim arkadaşlar. Tamam mı? Tabi bu arada hatırlatma yapmakta da fayda var. Kanalımızı takip ediyorsunuz arkadaşlar. Abone oluyorsunuz. Arkadaşlarınıza da öneriyorsunuz. Bizler bu yoğunlukta sizler için kimyayı güzel bir şekilde anlamanız için sorularımızı çekmeye devam ediyoruz arkadaşlar. İnşallah güzel bir şekilde sizlere konuları anlatırız. Hadi o zaman sorumuzu okuyalım. Şimdi hemen kalemimi ayarladım. Diyor ki sofra tuzunun sodyum klorürdür kendileri suda çözünmesi sonucu oluşan etkileşim türü aşağıdakilerden hangisi? Arkadaşlar kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum burada. Bakın biz bileşikleri ne yaparız? Genel olarak ikiye ayırırız. İyonik bileşikler ve moleküler yapılar. Tamam, moleküler. Moleküler yapıları da bakın moleküler yapılar kovalent bağ içerir. Kovalent bağ. Kovalent bağ içerenler ametal, ametal olan. Tamam. Bir de yarı metaller var. iki üç tane de ametal ametal desek bizim için iyi. Bunlar ne? Hidrojen, karbon, azot, oksijen, flor, klor, brom, iyot, fosfor, kükürt, selenyum. Şunları kendi içinde gördüğümde ben elektron ortaklaşması sonucu kovalent bağ ile oluşmuşlar diyebilirim. Bunları da ikiye ayırıyordum. Polar olanlar vardı. Molekül olarak ama apolar olanlar vardı. Tamam mı? Mesela iki atomlarda kolaydı polar apolar molekülü bulmak. Hidrojen, klor. Bakın farklı atomlar elektronları ortak kullandıklarında bağ elektronlarını farklı güçte çekeceklerinden ki elektron ortaklaşmasıyla ametal dediğin değerlik elektron sayısı dört, beş, altı, yedi, yani son katmanında dört, beş, altı, yedi elektron bulunduran demekti. Dolayısıyla kararlı olmak için elektron almaya ihtiyaçları vardır. Yani katmanlarını tam dolu sekiz veyahut da iki yapabilmek için elektron isteyen yapılardı. Burada hidrojene bakarsak hidrojen ilk katmanı iki yapmak için ne yapmak ister? Elektron almak ister. Klor da son katmanında yedi tane elektronu olduğundan ne yapmak ister? Elektron ister. Dolayısıyla ortak kullanılır arkadaşlar. Bakın elektron ortaklaşması kovalent bağdır. İki ametal kovalent bağ yapar demiş olduk. Farklı olursa polar. Bu üzerindeki yükleri de biz ne deriz? Dipoller deriz arkadaşlar. Tamam. Şimdi hemen mesela apolar oldu mu nasıl oluyor hocam? Mesela hidrojen molekül. İlk katmanı iki yapabilmek için elektron ister. Diğer hidrojen de elektron ister. Elektronlarını ortak kullanırlar. İkisi de aynı olursa bağ elektronlarını aynı güçte çekeceklerinden üzerinde yük birikmesi olmaz. Molekülüm de apolar olmuş olur. Apolar moleküllerde de çarpışmaktan kaynaklı yük farkları oluşur. Bunlara da ne derim ben? İndüklenmiş dipol derim. Arkadaşlar polar moleküllerin üzerindeki yükler dipoller, apolar moleküllerinde de üzerindeki yükler indüklenmiş dipoller. Yani polar deyince dipol, apolar deyince indüklenmiş dipol aklıma gelecek. Bunları eminim çok iyi biliyorsunuz. Ben de size hatırlatma yapıyorum hızlı bir şekilde. Hocam iyonik maddede bakın bir metal ve ametalden oluşur İyonik bileşikler. Tabii katyon anyon demek daha doğru olur. Katyon anyon. Şimdi mesela sodyum yazalım. iki, sekiz, bir. Mesela klor iki, sekiz, yedi yazmıştık. Son katmanda yedi elektron var dedik. Şimdi sodyum gibi metallerin son katmanlarında bir, iki, üç elektron olduğundan bunlar bu elektronlarını verirler. Sodyum elektron verince on bir protonu vardı. on elektronu kaldı. bir proton fazla olduğundan yükü artı olmuş oldu. Klorun da on yedi tane artı yükü vardı. bir elektron aldı. on sekiz tane eksi yük oldu. Bir tane eksi yük aldı arkadaşlar. Eksi yük bir fazla olduğundan dolayı eksi olur. Bir atom elektron verdiğinde artı, elektron aldığında eksi olur demiş olduk. İşte bu üzerindeki yükleri de biz ne deriz? İyon yükleri deriz arkadaşlar. İyon yük. Yani iyonik bileşiklerde metal ve ametalden oluşan iyonik yapılarda ne olur demiş olduk? İyon yükü olur demiş olduk. Dolayısıyla ben sodyum kloruru suya atarsam hocam su ne? Suya bakalım. Bakın suyun Lewis yapısı şu şekildedir arkadaşlar. Oksijen, hidrojen, hidrojen, tık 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 tık. Bak bir bileşik iki farklı atom içeriyorsa ve ikiden fazla atom içeriyorsa o zaman üzerinde ortaklanmamış elektronlar olduğunda şu şekilde bu yapılar polar olur. Tamam mı? Polar molekül. Tamam mı? Molekül. Şimdi su, po su polar. Polar moleküllerde dipoller olur dedik az önce. Değil mi? Dipoller olacak. E, sodyum klorür iyonik bir yapı arkadaşlar. İyonik. İyonik yapıların üzerindeki yükler de iyon yükleriydi. Dolayısıyla buradaki iyon yükleriyle artı eksi, suyun üzerindeki eksi kısmi yükler, bakın bunlar arkadaşlar kısmen. sekiz değil bu. Delta. Kısmi. Yani oksijen burada elektronları üzerine daha çok çekiyor demek. Üzerine kısmi eksi yük barındırıyor demek. Dolayısıyla buradaki dipol değil mi arkadaşlar? Buradaki dipollerle iyon yükleri birleşeceğinden iyon dipol etkileşimi olur. Sodyum klorürden iyon gelir. Sudan da polar bir molekül olduğu için dipol yükleri gelir ve C seçeneği burada doğru olmuş olur. Hani burada mantık kullanırsak ki konu anlatımlarında detaylıca anlattım. Kovalent bağlar şeklinde kovalent bağlar videomuzda izleyebilirsiniz. Bu şekilde olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Hemen bakalım. Yukarıdaki verilen madde çiftlerinden kaç tanesinin karışması sonucu çözelti elde edilir? Çözelti demek homojen karışım demek. Tamam. Hemen gel az önceki yazdığım yere göstereyim ben sana. Bak şöyle düşüneceğim. Şimdi iyon yükü varsa bir molekül kutupludur. Tamam mı? Üzerinde bak kalıcı yük farkları varsa, yani polar bir molekülse bu da kutupludur. Bakın burada kalıcı yükler yok. Apolar moleküller indüklenmiş dipol içerir. Bunlar da kutupsuzdur. Hocam ne ne ile çözünür homojen karışım olur? Bakın şöyle deriz biz. Kutuplu kutupluyla, dikkat et, kutupsuz kutupsuzla çözülecek. Kutupsuz. Ha bu arada aynen. İlk soru için sıkıntı olmamıştır herhalde. Şeye bakıyorum. Bu ekranı bir ayarlayayım. Bunları canlı yaptığımızdan bazen unutuyoruz arkadaşlar. Şunu şu tarafa çekeyim. Aynen böyle daha güzel olmuş oldu. Bak ne dedik? Kutuplu kutupluyla, kutuplu kutupluyla, kutupsuz kutupsuzla. Yani mantık kullan abi. Ee, mesela kutuplu kutuplu, mesela polar bir molekül polar bir molekülle çözünür. Tamam mı? Hatta etkileşim polar moleküllerde dipoller olur. Dipol dipol etkileşimi olur. Tamam. Sonra kutupsuz bir molekül kutupsuz bir molekülle, yani apolar bir molekül Apolar bir molekülle ne yapacaktır? Çözünecektir. İndüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol etkileşimi olur. Bunun diğer ismi London kuvvetleridir. Hocam bir de iyonik maddeler polar moleküllerle, yani kutuplu kutuplu, tamam, çözünür, homojen bir karışım olur. O zaman da iyon dipol etkileşimi olur. Ekstradan bir de flor, oksijen ve azota bizzat hidrojen bağlı olursa eğer arkadaşlar, moleküler yapılar için söylüyoruz tabi. Moleküler yapılar için söylüyoruz. Hidrojen bağı olur dedik. Hidrojen bağı demiş olduk. Hemen bakalım şimdi. Bakın su. Şimdi ben sana kolay yolunu vereyim. Bir molekülün polarlığını apolarlığını nasıl bulursun biliyor musun? Bak iki farklı atom varsa ve ikiden fazla atom varsa, bak iki atomlar da çok kolay. Farklı. Burada bağ polar. Bağ polarsa iki atomluysa molekül de polar. Molekül polar. Tamam. Bu polar bir moleküldür. Ama dikkat et. Burada ekstra bir durum var. Flora hidrojen bağlanmış. Yani şurada hidrojen bağı var kendi molekülleriyle. Şimdi suya bak. Oksijene hidrojen bağlanmış. Oksijene hidrojen bağlanmış. O zaman bak su da polar bir moleküldür. Hocam su niye polardır? Şimdi merkez atom eğer oksijense bak dikkat et. Oksijen az olan merkez arkadaşlar. Oksijeni merkeze aldım. Şimdi iki, altı şeklinde yazdım. altı tane değerlik elektronu var. Yerleştiriyorum bunları. Bağ yapımında kullanacak. Bakın mecbur üzerinde ortaklanmamış elektron kalır. Buraya ne bağlanırsa bağlansın. Oksijen merkezse molekül polardır arkadaşlar. Buraya hidrojenler bağlanmış. O zaman bu polar bir molekül. Ama buradaki etkileşim hidrojen bağı. Hidrojen bağı varsa iyi çözünür. Tamam. Karışma sonucu çözelti elde edilir. Ben suyla hidroflorik asiti karıştırırsam çözelti olur. Şimdi bakın polar bir molekül. Su da polar. Tamam. Polar polarla çözünür. Ne demiş olduk? Polar polar dipol dipol etkileşimi olacak. Dolayısıyla bu ne olur? Çözünür. Bakın dikkat edin. Ametal, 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 ametal. Moleküler bir yapı üç farklı atom varsa kesinlikle polar bir yapıdır. Tamam mı? Ama C H dörde bak bak karbon merkez atom. Bak az olan merkez dedik. Karbonu aç iki, dört. Yaz karbonu bir, iki, üç, dört. Bak buradaki dört tane değerlik elektronu eşleşir. Tek başına kalmaz. Bunlara hidrojen bağlanmış. Merkez atomda ortaklaşmamış elektron yoksa bu apolar olacak arkadaşlar. Bakın polar bir molekül apolar bir molekülle çözünmez. Tamam. Buraya dikkat. Burada çözünme meydana gelmez. Şimdi su polar, sodyum klorür. Bak sodyuma bak. iki, sekiz, bir. Bu bir elektronu vermek ister. Bu bir metaldir. Bak metalle ametal arasında iyonik madde olur. Yani burada iyon sudan kaynaklanan bir de dipoller olacak arkadaşlar. İyon dipol etkileşimi olacak. Bakın dikkat edin. İyonik bir maddeyle polar bir madde iyon dipol etkileşimi yapar. Burada ne yapar? Çözünme meydana gelir. Bunlar iyi çözünür arkadaşlar. Bakın karbon merkez atom olursa az önce anlattım. Böyle moleküller apolar moleküllerdir. Bak karbon merkez atom apolar moleküldür. Apolar apolarla da iyi çözünür dedik. Burada yalnız üç dedik arkadaşlar. Bakın kaç tanesi A seçeneği, bir tanesinin çözünmesi sonucunda kaç tanesinin karışması sonucu çözelti elde edilir. Burada şöyle diyoruz arkadaşlar. bir, iki, dört ve beş, yani dört tanesinin karışması sonucunda homojen bir çözelti elde edilir. Üçüncüyü karıştırırsam polar apolar çözelti elde edilmez. Bu şekilde olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Geldik kütlece derişim sorularına. Hemen bakalım sorumuza arkadaşlar. Şurayı siliyorum. Diyor ki yüz altmış gram suda kırk gram şekerin çözülmesiyle hazırlanan çözeltideki şekerin kütlece yüzde derişimi kaçtır diyor. Arkadaşlar toplam, yani bir çözeltide M çözelti eşittir M çözücü artı M çözünen. Tamam. Yani toplam çözelti kütlesine bak. Tamam. Bakın yüz, yüz altmış gram su, yani yüz altmış gram ne var? Çözücü maddem var. kırk gram da çözünen maddem var. Toplam çözeltim M çözelti ne kadar? iki yüz gram. Dikkat et. Bu toplam çözelti. Hemen geldim. Diyorum ki iki yüz gram çözelti içerisinde kaç gram madde çözünmüş? kırk gram. kırk gram şeker. Bana yüzdeyi mi soruyor? O zaman yüz gram çözeltide kaç gram şeker çözünmüştür diyorum. Bakın yarısı. Bakın yarısı. Buradan ne gelir? yüzde yirmi olarak ben çözeltimin kütlece yüzde derişimini rahatlıkla bulabilirim arkadaşlar. Mantıken kolay bir şekilde çözebileceğiniz bir soru tipi. İnşallah böyle çıkar. Rahat rahat yaparsınız. Hemen geldim. Şurayı şöyle yine ne yapalım? Sol tarafa aldım. Ne diyor bana? Bakıyorum şimdi. Kolonyanın diyor. Kolonyanın derecesi karışımda hacimce yüzde kaç etil alkol olduğunu gösterir. seksen derece falan diyoruz ya arkadaşlar kolonya. doksan derece falan. İşte koronada mesela seksen derecenin üzerinde olsun diyorduk. Bunlar hacimce yüzde, yani her yüz mililitresinin seksen mililitresi kolonyada. Buraya dikkat. Buna göre diyor iki yüz elli mililitrelik bir kolonyanın, yani toplam çözeltinin seksen derece yazdığına göre üzerinde diyor kaç mililitre etil alkol içerir? Yapmamız gereken gayet basit. Diyorum ki iki yüz elli mililitre toplam çözelti hacmi seksen derece ise bu şöyle, yani yüz mililitre toplam kolonyanın, yani çözeltinin seksen mililitresi alkol, etil alkol. O zaman iki yüz elli mililitre kolonyanın kaçı alkol demiş oldum. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. Arkadaşlar bakın iki yüz elli çarpı seksen bölü yüz dersem elliye böldüm beş, elliye böldüm iki, ikiye böldüm bir, ikiye böldüm kırk, kırk çarpı beşten iki yüz mililitre toplam alkol vardır. iki yüz elli mililitrenin iki yüzü yani arkadaşlar etil alkoldür diyebiliriz. A seçeneği burada doğru seçenek olmuş oldu. Hemen geldim yirmi ikinci soruma. Güzel bir soru arkadaşlar. Yine bakalım. Tipik bir soru. sıfır nokta bir molar iki yüz mililitre sulu potasyum nitrat çözeltisi hazırlanıyor diyor. Çözeltide çözülmüş olan tuz kaç moldür diyor soruyor. Arkadaşlar molarite ne demek biliyor musun? Yazayım mı size? Bakın molarite her bir litrede çözülmüş. Her bir litrede çözülmüş maddenin neyi? Mol sayısı. Dikkat et, tamam mı? Şimdi bak sıfır nokta bir molar demek şu demek. sıfır nokta bir mol madde bir litre çözeltide çözülmüş. Şimdi iki yüz mililitrede sıfır nokta iki litre yaptığı için sıfır nokta iki litresinde kaç mol? Arkadaşlar içler dışlar çarpımı yaparsak sıfır nokta iki çarpı sıfır nokta birden sıfır nokta sıfır iki mol ne yapar? Potasyum nitrat çözülmüştür diyebilirim. Yani burada ne olacak? D seçeneğim doğru olmuş olacak. Tuz, potasyum nitrat tuzu bu arada. Tabii bunu yapmanın kolay bir yöntemi var. Formülü vereyim arkadaşlar. Bakın formül şu. M eşittir N bölü V. O yüzden şuraya her zaman litre alacağız. Mol çözünen, bak dikkat et, çözünen litre çözelti. Tamam mı? Bu bana molar derişimi veriyor. Kaç molarmış? sıfır nokta bir molar eşittir. N'i bana soruyor. Kaç litre? sıfır nokta iki litre çözeltide sıfır nokta iki litre dedik. N'i buradan yine ne bulacağız? sıfır nokta sıfır iki mol olarak rahatlıkla bulacağız. Yani mantığı anlarsak bizim için zor da bir şey yok açıkçası. Hemen son sorumuzu çözelim. Bunlarla alakalı sizler de sınavlarınızda çıkan soruları güzel bir şekilde yapın arkadaşlarım. Bakın diyor ki yetmiş dört gram magnezyum nitrat ile beş yüz santimetre küp sulu çözelti hazırlanıyor. Arkadaşlar beş yüz santimetre küp demek beş yüz mililitre, bu da sıfır nokta beş litre demek. Tamam. Buna göre çözeltideki nitrat iyon derişimi kaç mol bölü litre? Bak magnezyum nitrat N O üç iki. İyonik bileşikleri biliyorsun. Şuradaki ikiyi al tepeye at. Magnezyum iki artı. Kaç tane? Burada bir tane var. Tamam. Buradaki biri aldım, bunun tepesine attım. Artı. Bakın iki tane nitrat var. Bak bunda bir sıkıntı yok. N O üç. Hocam yükünü nereden bileceğim? Şuradaki bir alıp tepesine atacağım. N O üç eksi. Yani ben buradan bir molar atarsam ortamda bir molar magnezyum, iki molar da nitrat olur demek bu. Dikkat et, tamam mı? Çünkü mesela sen şimdi bunların hepsi aynı kapta, tamam mı? Aynı kap. Yani aynı kap olduğundan hacimler hepsinde aynı. Mesela diyelim ki bir litre oldu. Tamam. bir litre değil de sıfır nokta beş litre yani. Mesela sıfır nokta beş litre dedim burası için. sıfır nokta beş litre. E bu da sıfır nokta beş litre. E bu da sıfır nokta beş litre. Bu da sıfır nokta beş litre. Öyle düşün yani. Hani. O yüzden bunların mol sayıları da eşit gelmiş olur yani. Dikkat et, tamam. Yani ben şunu demeye çalışıyorum. Burada kat sayıları kullanabilirsiniz rahatlıkla. Yani burada bir, bir, iki kat sayıları mol kat sayıları olduğu gibi ayrıca molarite katsayılarıdır. Hocam neden? Çünkü sen önceden şeyde biliyordun yani. Hani şunu demeye çalışıyorum. Mesela buradan bir mol attım hocam. Buradan bir mol, buradan iki mol. E bunların her birinin derişimleri aynı. Mesela bir litre olsaydı bir litre, bir litre mesela başka bir kap olsaydı her biri aynı kap olduğundan moller molaritelere eşit olur. Dikkat et yani, bunu anlatmaya çalışıyorum, tamam mı? Yani bu o zaman mesela bir molar olur. Burası bir molar olur. Aynı oran olur. iki molar olmuş olur. Mantığı iyi anla. O zaman şunun molaritesini bulmam lazım. Nereden bulacağım? Şu yetmiş dört gramın bir molünü bulayım. Bunun molünü nasıl bulacağım? Hemen bakacağım. M G N O üç iki. Bak magnezyum bir tane var yirmi dört grammış. yirmi dört gram magnezyum. Art. Azotun bir tanesi bir molü on dört grammış. Burada iki mol var arkadaşlar. Parantezin dışı parantezin içini etkiler. Buraya dikkat et, tamam. Yani parantezin dışı parantezin içini etkileyecek. O zaman mesela on dört çarpı iki dedim. Artı oksijen de iki kere üçten bakın burada bu bileşikte altı mol oksijen var. bir molü on altı grammış. O zaman on altı çarpı altı demiş olduk. Arkadaşlar yirmi dört artı yirmi sekiz artı on altıyı altı ile çarparsak ne geliyor? doksan altı mı geliyor? altmış, otuz altı, doksan altı gelir. Şuradan topladığımda ne geliyor? doksan altı, yirmi dört, yirmi sekizden ne yapar? kırk, elli iki, doksan altı artı elli ikiden yüz kırk sekiz. yüz kırk sekiz gram bölü mol.
Yani şu bileşim bir molü yüz kırk sekiz grammış. Diyorum bir molü yüz kırk sekiz gramsa elimde yetmiş dört gram var. yetmiş dört gramı kaç moldür dedim. Buradan da sıfır nokta beş mol elimde magnezyum nitrat olduğunu buldum arkadaşlar. Şimdi demin formülü vermiştim size. Kolay yöntemini vermiştim. Ne diyorum ben? M eşittir N bölü V. O zaman M yani molar derişimi bulmak için kaç mol çözülmüş? sıfır nokta beş mol çözülmüş. Kaç litre çözeltide? sıfır nokta beş litre çözeltide. O zaman molar derişim ne gelmiş oldu? bir molar gelmiş. Zaten az önce ya ben ortama bir molar salarsam bir molar magnezyum, iki molar nitrat olmuş olur. Burada doğru seçeneği ne demiş olduk arkadaşlar? D seçeneği demiş olduk. Umarım güzel bir şekilde canavarlar bunları anlamışsınızdır. Yani demek istediğim konuların mantıklarını anladığımızda işler çok kolay. Hepinize güveniyorum. Hepinize inanıyorum. Güzel sonuçlar geleceğini de biliyorum arkadaşlar. İnşallah yorumlarda da belirtin. Arkadaşlarınıza kanalımızı söylemeyi unutmayın. Kanallarınızda, sayfalarınızda paylaşmayı unutmayın. Umarım sizlerin desteğiyle kısa bir süre içerisinde arkadaşlar çok daha fazla öğrencimize ulaşacağız. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere.